Valla ben çok mutluyum. Bu iş kolay değil, herkes biliyor. Ama ben çok mutluyum. İnanılmaz şanslı. Bu gençler büyük takımda herkes biliyor nasıl bu camiada. İlk takım teknik direktör bayağı bir kat çok büyük. İnşallah bu sene daha iyi. Geçen sene çok iyi değil. İnşallah bu sene daha iyi. Bizim grup tabii ki biraz eksik var, oyuncu var falan var. İlk haftada inşallah sonra kaç tane aday var, kaç tane bu listede bayağı transferde. İnşallah en az 5 transferde. Bambaşka bu Gençlerbirliği bu senede. O zaman oynarken daha kolay. Niye de daha kolay ki? Orada sen antrenman gel bu saat şu bu falan daha kolay. Ama şimdi bak kaç tane oyuncu var orada? Aşağı yukarı 30 tane oyuncu da. 30 kafa biraz fark. Yani kolay değil bu işte. Ama çok iyi işte. Ben çok mutluyum. Ben bir sistemi vardı. Tabii ki geçen sene de Hamza Hoca'nın teşekkür ederim. Ben bir sistemi vardı. Ben aynı hocan değil. Aynı hocan çok var bu Türkiye'de. Hepsi aynı. Aynı sistem oynuyor. Aynı şu bu değil. Bu gençler bu sene başka taktik, başka oyun kesin bir iki kat daha iyi inşallah. Son 4 günle falan, evet son 4 günle belki son 4 gün 10 saat uykusu. Başka da bir şey yok. Niye? Ki o iş var. E oyuncu, e plan, e proje, e şu, e bu, e sistema, e taktik. İşte bu işi. Ama nasıl keyif, inanılmaz keyif olur. İnşallah devamlı bu keyif. Daha iyi keyifli. Ligde sonra. Tabii bu vizyon çok önemli bu Türkiye. Niye? Gençler sadece geçen sene değil. Aşağı yukarı her sene 1-2 tane oyuncu, 3 tane oyuncu çıkar bu altyapı. Altyapı inanılmaz yani. Ve Türkiye için bu çok eksik. Bak büyük takımla bizim avantaj da altyapı var, Hacettepe var, pilot var. Her sene en az 2 tane oyuncu. İnşallah bu sene 4 tane, 6 tane. Bu Türkiye potansiyel var. Oyuncu var, potansiyel var. Sadece bir şans da. Tabii ki zor. Zor ama her şey var burada bu kulüp içinde. Bak diğer kulübü de Süper Lig'de. Bir tesis de yok. Belki bir sahadasa. Bizim avantaj o avantajda. O taraftar her zaman önemli. Bu o destek inanılmaz. Tabii ki şimdi bu pandemi şu bu bayağı zor da. Ama inşallah en kısa zamanda herkes bu stat bekliyor. Yani Ahmet beni arkadaş işte o dedi ki daha rahat kafa, daha rahat yeni hava falan. Tabii olsun da inşallah o daha mutlu diğer tarafta.
Ve şimdi bu Berat, sıra Berat'ı da. Her şey olabilir ama inşallah o devam bir sene daha.
Siz gitmesini istiyor musunuz yoksa kalsın bir sezon daha?
Kal tabii ki kaldı. <laughs> O çok önemli oyuncu da. Çok iyi oyuncu da. Bursa'da o sene de çok iyi oynarken şampiyon. Geçen sene de Başakşehir'e. Niye Gençlerbirliği? Her şey var.
Neden olmasın?
Evet. Futbol bir şey var. Her şey olabilir de. Her şey olabilir de. İşte ufak defekt var, şu bu pozisyon eksik, şu pozisyon eksik de. Ama futbol her şey olabilir.
Artık olsun değil mi? Bir başkentten de bir şampiyon çıksın değil mi?
Tabii. Tabii. Ben oynarken şampiyon bu sahada.
Bugün için kolay değil ama.
Şimdi ben dışarıda istiyorum. Çok daha. O keyif var tabii ki şimdi başka keyif ama aynı bu keyifle. Ve ben inanıyorum. Tamam benim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.